Böyle bitirdik. Gülerek bir takmıyoruz. Ali abi. He? Bu sesle güldürüyor musun? He? Bu sesle güldürüyor mu seni? Güldürür. <laughs> ben gülen adam Ali tutar. Evet, niye size gülen adam diyorlar? Bozan meşhur olduğu için, gülen adam olduğu için. <laughs> evet, çok sıcak. Aslında hiç gülenecek bir hava yok. Ama biz gülmeye alıştığımızda mecbur gülü yok. Sıcakta gülmek yoruyor mu? Yok yormaz. Her geç çene sarıyor benim çenem ağrımaz. kaç derece sıcakta çalışıyorsun? 60 derece. Bize gece gülür fark etmiyor. Gecelen gene gülüyor. Niye? Soğuk olmadığı için. Peki, hiç sinirlenmiyor. 40 yılda bir. 40 yılda bir sinirlenir. O da çocuklar damar basarsa yoksa yok. <laughs> Peki e, bu sıcakta lastik geliştiriyorsun. Nerelere gidiyorsun? Ne ilginç işler yapıyorsun? Vallahi çok şey arkadaşlarımız var. Yani sıcakta yoruyorlar ama gülerek değiştiriyor. Ha gül adam gelmiş diyerek direkt kendimizi lastiğin içine at, arabanın içine atıyor. Sıcak soğuk dinlemiyor. Öyle diyeyim size. Ama zevkli oluyorum. Yani para ne değil, dost gönüllerle yapıyorum ben bu işi. Zengin grubu olanları güzel çok seviyorum. <laughs> Zengin grubu. <laughs> evet, cenaze arabasından bahsettin işte. En çok cenazelerde mi zorlanıyorsun? Vallahi en çok cenazede zorlanmıyorum. Ben kendim de zorlanıyorum. Ben de kendimi burada hissediyorum. Biri geliyor kendime, kendime. Onun için... <laughs> fazla yapamıyorum orada. Cenaze onun için göndermiyorlar. Yasak mı cenaze böyle? Ben kendime yasak koydum çünkü güldüğüm için. Bundan daha önceler bizim cenazeye gittim. Bizim bir arkadaşımız vardı. Haydi kadın cenazeye gelmiş dediler. Ya cenaze alıyorum, beni çağırıyor gülmek için dedilerdi. Ben de onun için geldim dedim. Millet başlarına kaka yatmıyor. <laughs> yani yapacak bir şey yok. Yani <laughs> kendi cenazemin başına cenazeye giremiyorum. Onu söyleyeyim. Ki, <laughs> eee Lastik değiştirirken böyle bol kahkahalı unutamadığın bir anın var mı? Kış lastiği değiş, yaz değiştirirken, kış lastiği değiştirirken en çok gelirler. Gülmeye gelirler. Yani eşleri akşamları daha çok yoğun tepe oluyor. Yani gülerek değiştirmek, gece arasında çalıştığımızdan abartma rahatsız oluyor ama yapacak bir şey yok. Gülerek değiştiriyor. <laughs> Yapalım abi. Ben yapalım tamam. gidiyorlar. <gülüyor> <Benim elime> <gülüyor> <Gel abi> sen gülüyorlar Biri gülüyor, gülüyor, gülüyor saatte lastik geçiyor günümüz Hemen gülüyor, hemen eğleniyor. Hepsine Allah razı olsun <laughs> sıcak da o gülecek enerjiyi nasıl buluyorsun? Dostlara boşluyum. Gelen misafirlere boşluyum. Hep sen boşluyum. Gülerken de terliyor musun? Ne demek ne demek? Tövbe tövbe. Evet. <laughs> Alo. Ekipmanları. Evet. Bilmiyorum. <gülüyor> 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 Adana'dan değerli müşterimiz gelmiş. Yürümek için hadi, yoldan, yoldan aldık, sen, bize bize sürdük, geldik sen Adana Hadi hadi yolda, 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 yolda kaldın sen. Biz de geldik. Değerli dostlarım, gülü adam olarak teşekkür ederim geldiğiniz için. Bu sıcakta bize gülmek için geldiniz. Allah razı olsun yapayım. Bir...